أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين صلوا على رسولنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم Subhanaka la fahma lana illa ma fahamtana entel cevadul kerim. Rabbishrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatam min lisani kavli. Rabbana taqabbal du'a. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ya Rabb, ancak sana kulluk eder, bütün ibadetlerimizde senden yardım isteriz. Bütün hayırlı işlerimizde senin lütfunu bekleriz lütfeyle ya Rabbi. Ya ilahel alemin, bütün mahlukatın içerisinde bizleri mükerrem kıldın. Çeşitli nimetlerini bizlere ihsan ettin. Kitab-ı celalinde ey min kullarım dua ediniz, duanıza icabet ederim buyurdun. Bizler de buna istinaden ellerimizi açtık, boynumuzu büktük. Kemali edep ile senden istiyoruz. Bizleri boş çevirme ya Rabbi. Ya Rab, dua ediyor, Af ve mağfiret diliyoruz. Sen bizlere affeyle, analarımızı, babalarımızı affeyle. Bizlere emeği geçenleri, üzerimizde hakkı bulunanları, bizden hayır dua umanları, hülasa, iman ve ikrar ile bu dünyadan ahirete göçenleri bağışla. Yavrularımızı salih ve salihalardan eyle. Yavrularımızı öğrenmiş oldukları ilimlerle vatanına, milletine, dinine faydalı olan kişilerden eyle. Onlara dünya ve ahiret saadeti nasip eyle ya Rabbi. Ya Erhamen Rahimin, hasta kullarına şifalar ver, dertli kullarına devalar ver, borçlu kullarına edalar ihsan Ya Rabbi, bizleri İslam'ın yolundan, Kur'an'ın ruhundan ayırma. Kitabını okumayı, anlamayı ve hayatımızda yaşamayı nasip eyle. Ya İlahel Alemin, vatanımızı, milletimizi, İslam beldelerini, bütün insanlığı kazalardan, belalardan, musibetlerden muhafaza eyle. Ya Rabbi, vatanımıza, milletimize birlik, dirlik, barış ve huzur ihsan eyle. Bayrağımızı, milli birliğimizi, hürriyetimizi ve imanımızı korumak için silah tutan ve nöbet bekleyen şerefli polisimizi, ordumuzu, yiğit mensuplarını karada, denizde, havada daima mansur muzaffer eyle. Ya Rabbel Alemin, ehli İslam'ı daima aziz ve mensur, düşmanlarını zelil ve makhur eyle. Dünyanın birçok ülkesinde bilhassa bilad İslam'da ezilen, üzülen, horlanan, işkence veren, açlık, kıtlık ve sefalet çeken, ızdırapları dünyaca izlenen, acıları ise ta yüreklerimizi sızlatan kardeşlerimize de imdad eyle ya Rabbi. Allah'ım, kalbimizi nifaktan, amelimizi riyadan, dilimizi yalandan, gözümüzü haramdan, malımızı hırsızlık ve talandan muhafaza eyle. Kalbimizi sevginden mahrum etme ya Rabbi. Ya Rab, sevgili peygamberimiz hayır namına senden neler talep etmişse biz onları istiyor. Şer namına nelerden sana sığınmışsa biz de onlardan sana sığınıyoruz. Gönüllerimizin muradını içimizde gizleyip de ifade edemediğimiz niyet, arzu ve isteklerden hayırlı olanları sen bize ikram eyle ya Rabbi. Bizlere hayırlı işler, helal kazançlar, kazançlarımıza hayırlı bereketler nasip eyle. İşimizde, gücümüzde bizleri muvaffak eyle. Malımızı, mülkümüzü, çoluğumuzu, çocuğumuzu kötü akibetlerden koru. Ya Rabbi yavrularımıza hayırlı kısmet ve nasipler, aile ocağımıza mutluluk, huzur ve saadetler bahşeyle. Bizlere hayırlı nesiller nasip eyle. Ya İlahel Alemin, şu fani alemden beka alemine yolcu olduğumuz dakikada her fani gibi ölüm acısını tadıp ahiret yolculuğuna çıktığımız anda huzuruna açık bir alınla çıkabilmemizi nasip eyle okunan Kur'an-ı Kerim'i getirilen salavat-ı şerifleri kelime-i tevhidleri yapılan hayru hasenatları dergah-ı izzetinde kabul ile okunan Kur'an-ı Kerimlerden yapılan hayru hasenattan hasıl olan sevabı ilk peygamber Hz. Adem Aleyhisselam ile son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa Sallallahu Aleyhi ve Sellem'e kadar gelip geçen bütün peygamber efendilerimizin mübarek aziz ruhu şeriflerine hediye ileledik ikram ile ya rabbi Hasıl olan e gürü mensubatı Ol seyyidül kevneyn resulü Sakaleyn imamül harameyn sallallahu aleyhi ve sellem efendimiz hazretlerinin ravza-i mübareklerine tarafımızdan fakirane ve acizane hediye ileledik vasile ile ya rabbi dünyadan ahirete göçen ana baba evladu iyal akraba ve ve bir cümle ehli imanın kabirlerine de okumuş olunan Kur'an-ı Kerim'in nuruyla pür nur makamlarını cennet eyle ya Rabbi. Taksiratlarını af eyle. Hasbel beşer içlerinde kabir azabına düçar olanlar var ise okunan Kur'an-ı Kerimler hürmetine af mağfiret eyle ya Rabbi. Ya Rabbi yapmış olduğumuz bütün ibadet ve taatlerimizi, hayırlarımızı tutmuş olduğumuz oruçlarımızı, kılmış olduğumuz namazlarımızı dergah-ı izzetinde kabul eyle. Bizleri imandan ve Kur'an'dan ayırma. Son kelamımızda kelime-i tevhid ki La ilahe illallah Muhammedur Resulullah ve kelime-i şehadet ki Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyerek çene kapamak nasip eyle. Ya İlahel Alemin daha nice nice güzel günlere sıhhat ve afiyet içerisinde çoluk çocuğumuzda, dost ve akrabalarımızda ve tüm sevdiklerimizle birlikte ulaşabilmeyi nasip eyle. Ya Rabbi bizleri ve bu hayırlarımıza vesile olanları rızana eren, cennetine giren, cennette cemalini gören, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine eren, kullarının arasına dahil eyle. Ya İlahel Alemin dualarımızı Kabe-i Muazzama'da ve Ravza-i Mutahhara'da yapılan ve kabul olan dualar zümresine ilhak eyle. Ahir ve akibetimize hayır eyle. Bizleri iki cihanda azizeyle, Bizleri sağlık ve afiyette daim eyle. Rabbimiz unutursak veya hataya düşersek bizi sorumlu tutma. Bizden öncekilere yüklediğin gibi bize de ağır yük yükleme. Ey Rabbimiz, bize gücümüzün yetmediği işler de yükleme. Bize affet, bizi bağışla. Bize acı, sen bizim Mevlamızsın. Kafirler topluluğuna karşı bize yardım eyle. Ey Rabbimiz, üzerimize sabır yağdır, bize cesaret ver ki tutunalım. Ey Rabbimiz, bize tarafından rahmet ver. Sen dünyada ahirette de benim sahibimsin. Beni Müslüman olarak öldür ve beni salihler arasına kat. Amin. Esselatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Esselatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Esselatu ve selamu aleyke ya Seyyidel Evveline vel Ahirin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.